Çok gelme, kırılmıyor. Kırılmıyor. Ama kaybolmuyor. Şimdi Yakup fiyatlar.
Efendim abi.
Ben kaldım paketi. Elle yaptım diyorsan tamamı daha orijinal olur. Kes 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 oradan gir.
Ne yapalım abi?
Patiğin nasıl yaptığını anlatayım sana. Sen mikrofonu bir bana uzat burada.
Tamam.
Sana bunu anlatamam. Tamam. yirmi beşe, yirmi yediye he. Ya millet otuz lira aldığı zaman o adam kırk beş elli lira satacak ki.
Ama aynı şey.
Üstüne gidip kırk beş lira kayısı alıp yer mi?
O bilinçli. Ee, şu an hasat dönemindeyiz. Ee, hasadımız da çok iyi. Ee, umduğumuzun çok ötesine yani memnunuz. Ee, kayısılarımız da çok iyi. Ee, işçilerimiz sabah saat e, gün doğdu gün battı desem doğrudur. Sabah beş, akşam yedi sekiz. Ee, genele vurursan, e, rekolteyi soracak olursan merkez geçen sene üç bin beş bin tondan bahsediyorlardı. Bu sene biz Baskil olarak on beş bin yirmi bin ton bekliyoruz. Ee, fiyatlara gelince geçen sene yirmi yirmi beş liraydı. E, dondan dolayı yandığı için e, geçen sene ibre yüz yirmiyi buldu. E, bu sene işçiler gideceği zaman e, tabii hasat devam ediyor. E, şu an altmış yetmişlere kadar düşürürler ama e, işçiden sonra bunu çıkacağını biz de e, tahmin edebiliyoruz. Ama mecbur kalmadığı müddetçe satmayı düşünmüyoruz. Kayısı piyasasını soracak olursan e, Türkiye tek değil, biz dünyaya kayısı pazarımız var. Özellikle yurt dışını soracak olursanız Almanya, İngiltere, Amerika, Ee, özellikle Almanya e, gelen bilgiler arasında e, özellikle bu Hacı Halil kayısıyı bizden çok istiyorlar. Ufak olduğu için. E, iri olduğu için e, onun habesi işte geniyle oynanmış diye biraz şüphelere kayıyorlar. Ama şu kayısıyı çok istiyorlar bizde. Biz hasat olarak, verim olarak çok memnunuz ama fiyat olarak sorarsan memnun değiliz şu an.